Herkese selam. 12-18 Mayıs haftasının temalarına bakacağız. Şimdi 4 gruptan birini seçeceksiniz. Bakalım bu haftanın temaları sizin için nelermiş, enerjiler nelermiş ona bakıyoruz. Birinci grupla başlıyorum ben. Tensellik, dişi bilgeliği, tutku. Şafak yeni başlangıçlar, Getting Clarity, başarı ve güneş kartı. Evet, birazcık tenselliğe, biraz bedenin hazlarına odaklanan bir grup var burada. Yeni ilişkiler başlatacak olanlar olabilir. Sevdiği bir alanı keşfetmiş ve onun üzerine emekler harcayacak kişiler olabilir. Böyle yeni yerler görmek, yeni tatlar, yeni lezzetler keşfetmek isteyenler olabilir bu grupta. Ve o yüzden de yeni maceralara atılmak isteyecekler olabilir. Bu haftanın teması sizin için yeni başlangıçlarmış gibi gözüküyor ve güneş sizin için parlıyormuş gibi gözüküyor. Biraz doğada vakit geçirme temaları da var gibi gözüküyor. Ve üstelik burada boğayı da görüyorum ve başarıyı da görüyorum. Parasal bazı başarılı durumlar var. Beklediğiniz bazı paralar gelebilir. Ve gerçekten de sadece tutkulara odaklanılan bir haftaymış gibi de gözüküyor. Dişi bilgeliği, tutku. Yani belli hastalıklarınız varsa bu konularda iyileşmeler olabilir gibi gözüküyor. Bazı yalanların arkasındaki doğruların açığa çıkacağı, bazı gizli kapaklı durumların güneş gibi parlamaya başlayacağı olduğu teması da gözüküyor bu grup için. Başarılı bir haftaymış. Yeni başlangıçlarında olduğu bir haftaymış. Güzel bir hafta gibi gözüküyor sizin için. İkinci gruba bakalım. Hasat, nimetlerin toplanması, lotus çiçeği açalım. Gifts of Love. Değişim, para ikilisi ve kupa ikilisi. Evet, burada sevdiğiniz kişilerle karşılaşmalar, planlı karşılaşmalar da olabilir. Birlikte vakit geçirmek de olabilir. Parasal değişimlerin olduğu bir haftaymış sizin için. Aşkınızın da hediyelerini aldığınız bir haftaymış gibi de gözüküyor arkadaşlar. Evet, aşkla, sevgiyle yatırım yaptığınız bazı durumlar varsa bu arkadaşlık olur, ilişkiniz olur, ailevi ilişkiler olur. Özellikle sevginin yatırımının, ödüllerinin alındığı bir haftaymış. Bazı konularda böyle sevgiyle karar verdiyseniz ve sevgiye, anlayışa, şefkate yatırım yaptıysanız bunun hem açılımlarının hem de hasadının, yani elle tutulur getirilerinin olduğunu göreceğiniz bir haftaymış. Gerçekten hediyeler alacak olan birileri de olabilir aramızda. Parasal olarak değişim derken şunu da diyebiliriz. Uzun zamandır böyle beklediğiniz ödemelerin geri dönüşleri, böyle anlayışla karşıladığınız, sabırla beklediğiniz durumlarda geri dönüşlerin alınacağını da söyleyebiliriz. Kalp çakrasında biraz açılım olacakmış gibi gözüküyor. Yani gerçekten böyle anlayışın hakim olduğu bir haftaymış arkadaşlar. Zaten güneşin doğuşu da var burada. Parasal değişimler, mevcutta sıkıntılı durumlar varsa bu değişiyordur. Paranın dengesi değişiyormuş yani. Eğer sıkıntı yoktuysa da biraz böyle dengesizmiş gibi gözüken durumlar olabilir hayatınızda. Fakat yine o parayla ilgili hayırlı dönüşümler olduğunu söyleyebiliriz. Yatırımlarınız değerleniyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Üçüncü gruba bir bakalım. Zorlukları yenen güç, gücüne sahip çıkmak, yanardağ, havailik.
Dream Come True, Kılıç Kraliçesi ve Kılıç Dokuzlusu. Burada birazcık adaletin tecellisi gibi bir durum var. Böyle aniden gerçekleşecek. Belki hakkınızı aramanız gereken ya da daha önce aradıysanız hakkınızı almaya yönelik adımlar attığınız bir haftaymış bu. Zorlukları yenen güç, gücüne sahip çıkmak. Yani aslında şu zamana kadar yapabildiğiniz halde yapmadığınız bazı şeylere karar verdiğiniz bir haftaymış. Çünkü artık hayallerinizi gerçekleştirmek için adım atıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bazı şeylere uyanmışsınız gibi gözüküyor. Ya ben bu zamana kadar niye yapmadım? Ya biraz geciktim galiba. Aklımdaki bu planları, projeleri hayata geçirme vakti geldi galiba. Yaz da yaklaşıyor. Son bir ay kaldı. İşte belki hani kilo vermem gerekiyor, adım atmalıyım gibi başlangıçlar düşünün, adım atmalar düşünün. Çünkü bir ayılmalar var. Ya geç kalıyorum hissiyatıyla ya da bu zamana kadar niye yapmadım aydınlanmasıyla. Birazcık da aniden aklınıza gelmesiyle böyle bazı şeylerin geç kaldım duygusu da olabilir. Yanardağ havailik onu söylüyor bize. Aniden böyle fikir değiştirmeyle harekete geçme gibi bir durum. Gerçekten böyle bir olay olur. Yeter artık dersiniz. Örneğin işte ben yıllardır bunu yanlış yapıyormuşum. Artık atıyorum sağlık durumunda işte ben yıllardır yediğim bu yiyecekleri artık yememeliyim. Çünkü benim sağlığımı bozuyor gibi kararlar. Burada kendi gücüne sahip çıkma durumu var. Evet, aslında gücünüzün olduğunu farkındasınız. İşinize gelmiyormuş uzun zamandır bazı şeyler. O işine gelmeme durumunda bu hafta değiştiriyorsunuz gibi gözüküyor arkadaşlar. Şifa olsun. Dördüncü gruba bakalım. Yenilik, yeni yaratımlar, gökkuşağı, lütuf, opposites attract, kazanç, para dokuzlusu ve güç kartı. Bu hafta parayla ilgili bazı kazançlar, bazı geri dönüşümler olan bir haftaymış. Burada da gücünüze sahip çıkmayla ilgili bir tema var ve aslında yeni yaratımlar, belki yeni yatırımlar, belki aklınızdaki bazı şeylere başlama durumları, böyle biraz hem ruhsal hem maddi manevi temizliklerin yapıldığı bir haftaymış. Belki baharlıkların kaldırılıp yazlıkların konması bile bu temizliğe dahildir arkadaşlar. Gökkuşağı lütuf, hayatın böyle farklı enerjilerini, farklı renklerini görmeye başladığınız bir haftaymış. Biraz da bakış açınızı tam tersine böyle karşı tarafın ile empati kurmayla ilgili durumlar olduğu için farklı renkleri görme, farklı bakış açılarını keşfetme ve oradan bakıp daha da güçlenme gibi temalar aktif hayatınızda. Belki alışkanlıklarınızı değiştirmeye yönelik tam tersi olan yönlerdeki alışkanlıkları da biraz bir deneyeyim bakalım diye baktığınız ve kendinize kazanç olarak kattığınız bazı durumlar var. Hayatınıza biraz renk gelmesi durumları da var. Çünkü belki de kendi gücünüzü, işte sağlığınızı keşfettiğiniz ya da işte sağlıksız durumlar vardıysa daha sağlıklı olduğunuz bir hafta olduğu için yeni yaratımlara başladığınız bir haftaymış arkadaşlar. Herkesin güzel gözüktüğü enerjilerin yükselmesiyle beraber Bizi kötü şeyler için uyarmadı çok şükür. Herkese güzel bir hafta olsun diyorum. Herkese şifa olsun diyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.